Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de muhabbet kuşu kurulu bir üretimhanemize geldik. Yusuf dayımız da muhabbet kuşlarını cinslerini ve renkleri olarak size göstermeye karar verdik arkadaşlar. Evet dayıcım.
Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Öncesinde çayımızı çorbamızı içtik. Kardeşimizden Allah razı olsun. Şimdi buradaki üretimden uzun zamandır bizim bilgimiz vardı. Fakat biraz ara verdik, gelemedik yoğun işlerimizden dolayı. Geldik ki kardeşim kuşları bayağı üretmiş yani bayağı bir şey yapmış. Hatta bazı anaç olan takımlardan hatırlıyorum arkadaşlar. Bunların hepsinin ayrı bir mazisi var. Mesela şu yeşil olanı en son Çınar'da yakalamıştık. Çınar ağacının üstünde yakalamıştık.
Ha, evet. Çok uğraştık dayı onu yakalamak için.
Maşallah. O bayağı şey olmuş. Şuradaki maviyi arkadaşlar yavruyken yakalamıştık.
Şimdi yavrular.
Şimdi onun da yavruları var. Maşallah.
Anne oldu kızımız.
Evet. Kardeşimize şans var arkadaşlar. Hep ölüden takımları kurdu. Görüyorsunuz yavruları da. Yavrularımız da burada arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar şimdi bu altta gördüğünüz kafes de bizim kızışma kafesi. Yani dişileri atıyoruz buraya. Bunlar burada kızışıyorlar. Kızıştıktan sonra yanına bir tek erkek salıp bunların hangisiyle eş alırsa arkadaşlar onları üstteki kafeslerimize atıyoruz. Yuvalıklarını takıyoruz. Bu şekilde üretimi sağlıyoruz.
Dayı hangi cinslerimiz var burada?
Hangi cinslerimiz var?
Şurada follow var galiba.
Evet.
Follow muhabbet kuşlarımız.
Follo'nun muhabbet kuşları var arkadaşlar.
Cinsi follow arkadaşlar bunların.
Evet. Gerçekten bir dünya markası.
Yavrularımız var mı Samet bunun?
Tabii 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 hemen.
Bakın arkadaşlar.
Oy maşallah.
Yavrularımız. Kapat abicim. Kapat.
Dayı üstümüzde rainbow'lar var.
Arkadaşlar bakın. Bu işte önemli olan bir şey. Bakın. Yaz havalarında follukları böyle havalandırmak için mandal mutlaka kullanın. Plastik mandal 1 lira. 40 tanesi 5 lira 1 milyoncuda. Onları görüyorsun kardeşim çift suluk yapmış. Ha, aynen.
Akıllı yemlikleri takmış dayı.
Akıllı yemlikleri de takmış arkadaşlar.
Fazla uğraşmasın diye. Bunları ayrıyetten mama da yapıyor her gün.
Maşallah. Çek kardeşim zeminin temizliğini de görüyorsun arkadaşlar. At buraya organı. Yat. Tabi Texas arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar burada da sobamız var. Bu sobamızın üstünde de kış aylarında geliyoruz. Burada patates matates kızartıyoruz. Haşlıyoruz. Güzel bir sobamız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sizlere arkadaşlar. Eğer ki bu muhabbet kuşlarından edinmek isterseniz kardeşim yorumuna telefon numarasını bırakıyor. Siz oradan iletişime geçersiniz. Gerçekten çok sağlıklı kuşlar, güzel kuşlar. Yani bakın daha önceki üreticileri de gezdim ben. Bu renk tonlarında pek yok arkadaşlar. Tabii ki bunların da birazcık fiyatları ona göre şey yani.
Beyazımız da var dayı bak, bembeyaz.
Aynen beyazımız da var arkadaşlar.
Melek gibi vallahi maşallah.
Beyazımız da var.
Şurada sapsarımız var.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Murat kardeşimiz.
Herkese saygı ve sevgiler.